Memleket genelinde topyekûn bir kurtuluş iradesi ortaya koyulmadan önce Maraş'ta Fransız işgaline karşı ilk kurşunu atarak tarihe geçti Sütçü İmam. Kurtuluş adına tutuşan meşalenin ilk kıvılcımını yakan Sütçü İmam düşmana karşı direnişi başlattı. Bu olay sonrası Maraş, Antep ve Urfa işgale karşı tek vücut olacak ve düşmanı vatan topraklarından atacaktı. Peki Sütçü İmam kimdir? Sütçü İmam Maraş'ta düşman işgaline karşı ilk kurşunu hangi olay üzerine attı? Milli mücadelede düşmana karşı verdiği mücadeleyle tarihe adını yazdıran Sütçü İmam bin sekiz yüz yetmiş ikide Maraş'ta dünyaya geldi. Babası Kireççioğullarından Ömer Efendi, annesi Tiyeklioğullarından Emine Hanım olan Sütçü İmam, Uzunoluk Camisi'nde gönüllü olarak imamlık yaptı. Geçimini caminin altındaki küçük dükkanında süt satarak temin ettiği için imam olan asıl adı Sütçü İmam olarak bilinmektedir. Maraş'ın işgalinde otuz bir Ekim bin dokuz yüz on dokuzda düşmana ilk kurşun atan Sütçü İmam, düşmanın buradan kovulmasında büyük bir rol oynadı. Maraş'ın işgal girişimi yirmi iki Şubat bin dokuz yüz on dokuzda İngiliz işgal kuvvetlerinin Albay Max Andrew komutasında şehre girişiyle başladı. sekiz ay süren İngiliz işgalinin ardından Maraş, yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz on dokuzda Fransızlar tarafından işgal edildi. Fransız askerlerinin Maraş'a gelişi yerli Ermeniler tarafından büyük bir coşkuyla karşılandı. Fransızlar yerli Ermenileri de yanlarına alarak gösteriler ve taşkınlıklar yapmaya başladılar. Fransız kuvvetlerinin kente girişinden iki gün sonra otuz bir Ekim bin dokuz yüz on dokuzda tarihi Uzunoluk Hamamı'ndan çıkan Türk kadınlarına Fransız devriyeleri ve Ermeniler "Burası artık Türklerin değil, Fransız memleketinde bizim dediğimiz olacak. Açın yüzlerinizi" diyerek saldırdılar. Kadınlardan biri olayın etkisiyle bayılınca diğer kadınlar da feryada başladılar. Hamamın yakınındaki Kel Hacı'nın kahvesinde bulunan Maraşlılar olay yerine gelerek Ermenileri uyardılar. Ancak askerler sarkıntılığa devam ettiler. Bunun üzerine Çakmakçı Sait ve Gaffar Kabuloğlu Osman kadınları işgalcilerin elinden almak isterken dipçik ve kurşunla ağır yaralandılar. Bu sırada yan tarafta küçük bir dükkanda süt satan sütçü imam tabancasını alarak olay yerine geldi. Silahını kadınlara sataşan ve Çakmakçı Said'i yaralayan Ermeni askerin üzerine doğrultarak ateşledi. Kurşun isabet eden Ermeni yere düştü. Diğerleri ise kaçtı. Maraş'ta düşmana sıkılan bu ilk kurşun ile Türk milletinin işgalcilere ve Ermenilere yaptıklarının yanlarına kalmayacağı gösterilmiş oldu. Maraş'ta düşmana karşı verilen mücadelenin başlangıcı olan bu olay tarihe Sütçü İmam olayı olarak geçti. Aynı zamanda Antep, Urfa ve diğer bölgelerdeki mücadelenin adeta bir kıvılcımı oldu.
Bu olayda aldığı yara ile daha sonra Çakmakçı Sait şehit oldu. Yaralanan Ermeni ise öldü. Ölen Ermeni için bir Kasım bin dokuz yüz on dokuz tarihinde kalabalık bir cenaze töreni düzenlendi. Fransızlar da misilleme hareketlerine girişerek Sütçü İmam'ın dayısının oğlu Tiyeklioğlu Kadir'in ellerini ve ayaklarını arkasından bağlayıp burun ve kulaklarını kestikten sonra boğazlayarak şehit ettiler. Maraşlılar daha başından beri Fransız işgalini kabullenememişlerdi. Sütçü İmam'ın ilk kurşunu atmasının ardından Fransızların ve Ermenilerin taşkınlıkları ve zulümleri halkı büyük bir direnişe sevk etti. Şehirde tam olarak kontrolü sağlamak isteyen Fransızlar ile halk arasında Ocak bin dokuz yüz yirmi sonlarında yirmi iki gün sürecek olan bir mücadele başladı. Sonunda on iki Şubat bin dokuz yüz yirmi günü sabaha karşı şehir işgal kuvvetlerinden tamamen temizlendi. Türkiye Büyük Millet Meclisi Maraş halkını İstiklal Madalyası ile ödüllendirdi. Sütçü İmam daha sonra harpteki fedakarlıklarına mükafat olarak belediyeye odacı olarak alındı. Maraş Kalesi'ndeki topun idaresi de kendisine bırakıldı. Abdülmecit halife olduğunda yüz bir pare top atmak için kaleye çıkan Sütçü İmam'ın barutun ateş alması sonucu vücudunda yanıklar meydana geldi. Kaldırıldığı Alman Eğitim Hastanesi'nde yirmi beş Kasım bin dokuz yüz yirmi ikide hayatını kaybetti.